Merhabalar sevgili Lego severler. Çılgın Legocu'nun kanalına hoş geldiniz. Bugün Ağustos setlerinin incelemeleriyle devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, elbette Ağustos'ta epey Star Wars setimiz var ve ilk Star Wars in- inceleme videomuz e, Battle Pack ile başlamak istedim. Bir savaş paketiyle. E, hepimiz dört gözle e, bekliyoruz arkadaşlar. Geçen sene e, Ocak iki bin yirmi dörtte çıkmış olan Battle Pack'imiz e, çok çok e, fiyat bakımından performansında bizi e, çok sevindirmişti. O sebeple dört gözle e, bu Battle Pack'i hepimiz e, bekliyorduk. Tam iki yüz elli sekiz parça sonra arkadaşlar şu şekilde setimiz karşımıza çıkıyor. Ee, burada görüyorsunuz dört tane e, e, üç yüz yirmi yedinci Clone Trooper e, figürlerimiz var. Daha sonra üç tane de Super Battle Droid. Ne yazık ki geçen seneninki Battle Pack'te de e, Battle e, Droid'ler vardı. O biraz e, üzücü olmuş. E, tabii sonra e, bir fiyat e, performansına gelmeden önce bir setimizi incelemek istiyorum arkadaşlar. E, ilk olarak çabucana e, şeylerle başlayalım arkadaşlar. E, A T R T ile başlamak istiyorum. E, şahsen benim çok hoşuma gitti. üç yüz yirmi yedinci Legion olarak e, iki bin yirmi senesinden arkadaşlar A T R T'miz beş yüz birinci Legion için vardı. Şu anda ne yazık ki açığını bulamadım. O sebeple, e, bu şekilde gösteriyorum. Fakat orada boyut farkı çok çok daha büyüktü. E, şimdi, e, biraz daha küçülmesi benim hoşuma gitti. Sebebine gelince mini figürün ölçümünü alırsak, e, hatta biraz daha küçük olması gerekirdi diyorum. Ve e, biraz, e, rengi sarı şeyi benim, e, rahatsız olanlar ol-, e, var ama ben şahsen o, e, bakımdan, e, hiç rahatsız değilim. E, bacakları üç kez, e, şeyden, üç, e, çeşit yerden ayarlanabiliyor arkadaşlar. Onu yani oynama fonksiyonu çok çok harika. Rahatlıkla, e, mini figürümüzü koyabiliyoruz. Şöyle, e, şey yapabiliyoruz. Benim, e, biliyorsunuz arkadaşlar böyle Star Wars ve Ninjago, e, setlerinde en önemli olan silahlar için, e, yer olması. Yani silahları koyabilmemiz için. Burada iki tane silah koyabilme, e, imkanımız var.
E, bir tane Stud Shooter'ımız var önden. Bence o da güzel olmuş. E, şöyle bir de e, şey var. Bu neredeyse Lego gibi e, okunuyor ama Legion üze, e, e, için e, kısaltma geçerli. E, benim şahsen bu çok çok hoşuma gitti. Ben beğendim. beş yüz birincilerinden e, e, daha küçük olmasına rağmen e, benim çok çok hoşuma e, gitti. Daha sonra şöyle küçük bir tane e, silahımız var Stud Shooter'la beraber. Onu da bir göstermiş olayım arkadaşlar. Gayet basit şekilde. E, ve son olarak Spinner e, Droid'imiz var. E, şahsen e, en güzel Spinner Droid'lerden biri. Şimdi Spinner Droid'leri eskileri buldum. E, şöyle karşılaştırırsak arkadaşlar e, e, çok çok daha e, detaylı olmuş, daha güzel olmuş. E, bir tek e, şöyle bir küçük bir e, şeyim var arkadaşlar. Şu Spinner Droid'de eskilerinde şu şekilde oynayabiliyorduk şurayı. Bu e, şeylerde de geçerli arkadaşlar. Oynayabiliyoruz. Yine aynı şey kılıcı e, kullanmışlar. E, o e, şey olmuş ama gördüğünüz gibi e, şurayı çok daha detaylı yapmışlar. Herhalde e, o sebeple e, şu ön tarafını, kafasını diyeyim, e, çok detaylı yapmışlar. Şöyle bakarsak gerçekten bence çok e, güzel e, şey yapılmış. Yani bunlara e, normalde e, tabii ki bu setleri e, figürler için alıyoruz ama e, e, bu bu sefer yandaki şeylere de önem vermişler. Görüyorsunuz şöyle dağılıyor. Hemen takalım. O basit e, şeyi arkadaşlar şu şekilde. E, şurayı da tabii e, e, bir şeyde durdurmak istiyorsak tam olarak ayarlamamız gerekiyor. Şurada da e, şeyler birkaç tane bir, iki, üç ve bacağı da ayarlay hesaplarsak dört şekil olması için biraz uğraştırıyor ama e, bence e, fena görmüyorum. Parçaları e, e, gri renginde olduğu için e, şikayetim e, yok diyeyim arkadaşlar. Ve gelelim mini figürlerimize. Evet, üç tane Super Battle Droid'imiz. Harika Battle Droid arkadaşlar. Ben geçen sene de sizlere e, Battle Pack'teki incelemede çok beğendiğimi söylemiştim. Bu hiç değişmedi. Yine yeni parçalarla e, yapılan eski e, Battle Droid'ler gibi değil arkadaşlar. O benim çok hoşuma gitti. Fakat şu anda bir Battle Pack'imizde e, Super Battle Droid üçer tane zaten bulabilme imkanımız var.
Yine neden e, bunun e, yanına e, Super Battle Droid e, koymaları beni e, biraz üzdü. Mesela e, şöyle bir e, biliyorsunuz arkadaşlar, fiyatı geçen seneye on euro zamla e, şey yapıldı. Ve hatta parça sayısı birazcık daha az olmasına rağmen iki yüz on beş e, parçadan oluşuyordu arkadaşlar. Ama bana e, şey olarak, set olarak, e, parça olarak e, sanki eskisi biraz daha fazlaymış gibi e, gelmişti. Çünkü e, yani epey kullanılır parçalarımız da vardı. E, elbette e, otuz euromuz da bence çok çok harika bir fiyattı. Ama şimdi e, e, şey M T T setimiz de Ağustos'ta çıktı arkadaşlar. Zaten bu e, Legion altmış altıncı Order'ı e, şey yapıyordu, üç yüz yirmi yedinci ve orada da Aayla e, e, Secura ile e, beraber e, şey oluyor ve ben bu seti de zaten M T T'ye e, güzel bir e, bağlantı olarak set görüyorum. Ama burada görüyorsunuz arkadaşlar, komando droidler var. İncelemesi ta elbette gelecek yakında. E, ve o komando droidlerden de e, fazla ihtiyacımız olabilir. Ama onun için e, yüz elli euroluk set almamız lazım. Bu, burada o komando droidlerin olması çok çok daha güzel olurdu diye düşünüyorum arkadaşlar. Ve muhteşem güzel dört tane birebir aynı, e, üç yüz yirmi yedinci Clone Trooper e, figürümüz var arkadaşlar. Arada bir tek e, silah e, farkları var arkadaşlar. E, sonra hepsini kafasını şeyini kafası, e, torsosu her şeyi birebir aynı. Bir tek bir tanesi için e, bir tane rangefinder, o yeni e, e, U C S Slave One'daki rangefinder'ler çok çok hoşuma gitti arkadaşlar. Eskisi biliyorsunuz biraz daha uzun ve e, daha çok yakışmıyordu ve bu yeni rangefinder benim çok çok hoşuma gitti. E, ama yedek, bu parçadan yedekten de oluyor. Eskiden rangefinder'ler bir torbada bulunuyordu. O torbanın içinde aksesuarlar vardı. Şimdi artık yok. Bunu tek koyuyorlar arkadaşlar. Ve e, aslına bakarsak ikisine, iki tanesine de e, takabiliriz arkadaşlar. Dediğim gibi <clears throat> iki tane birebir aynı silahıyla, bir tanesinde rangefinder'le büyük silah var ve bir tanesinde de şöyle bir dürbün fazlalığı var. Ama arkadaşlar Gerçekten e, en güzel Star Wars e, figürü diyebilirim. E, şimdi arkadaşlar burada burada küçük bir e, yine kritiğim olacak ama şöyle bir bakmak istiyorum arkadaşlar. Gerçekten harika duruyor. Ve gördüğünüz gibi şurada zırhları gerçekten harika olmuş. Onu mutlaka göstermek istiyorum. Kafa normal Clone Trooper kafası. Yani standart Clone Trooper kafası. Şu şekilde arkadaşlar ve bu e, sert plastik e, şey bez parçası değil. Yani sert plastik. Onu çok güzel yapmışlar. Rengi çok güzel olmuş. E, bunları şey yapmaları çok çok harika. Şimdi silahı kaldırırsak arkadaşlar şu printin güzelliğine bir bakın. Gerçekten çok güzel print yapmışlar. Çok çok yakışmış. Bir tek arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada cape'i de e, göstermişler. Print olmuşlar. Şimdi e, bazı Captain Rex'te falan o cape e, şeyleri takılıyor. E, neden e, e, üç yüz yirmi yedinci Clone Trooper e, e, figüründe de e, cape'i resim olarak e, şey yapmaları zaten çok çok e, güzel. Fakat şu şekilde bir şikayetim var. Dream setlerinde bile cape'leri yapabiliyorlar. Yani çoğu e, figürlerde bu cape'leri takabiliyorlar. Bir Star Wars böyle harika figürün yanına e, cape'leri de koymaları daha güzel olurdu. Hele ve hele e, bu fiyatı aldıktan sonra arkadaşlar. Gerçekten e, çok çok güzel bir set yapılmış bence. E, figür e, e, Clone Trooper'lar harika. Gerçekten e, çok tutulacağını şey yapıyorum. Fakat e, öteki seti biliyorsunuz arkadaşlar otuz euro ama yirmi iki euroya rahatlıkla indirimlerde buluyoruz. Yani bazen yüzde otuz, yüzde kırk indirimlere de giriyor ama o çok tenha oluyor. E, bu setimiz kırk eurodan yüzde kırk indirime girmesi epey uzun sürebilecek diye düşünüyorum. E, gerçekten dört dörtlük bir set. E, bir tek fiyatı olmasaymış. Yani e, orada e, yine bir e, hediye gelebilirdi e, diye düşünüyordum. E, ama ne yazık ki on euro zam geldi arkadaşlar. otuz eurodan kırk euroya yükseldi. O beni üzdü ama orada bir şey e, diyemeyiz. Daha evvelki iki bin yirmideki yine beş yüz birinci Lejyon'daki şeylerini de karşılaştırırsak burada yine altı tane e, figürümüz vardı. Şimdi yedi figürümüz var. E, tabii ki Battle Droid ile Super Battle Droid şeyi e, farkı vardı. Ama o da e, şey olarak e, diye görüyorum. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Lego ile kalın.